Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır sizlere video çekemiyordum, ara vermiştim ve tekrardan video çekimlerime başladım. Bu video çekimlere ara vermemin sürecinin nedeni ise bir hamilelik sürecinden geçiyor olmam. İlk etapta sizlerle paylaşmak istediğim e, bu hamilelik sürecinde nasıl olduğu, e, ne evrelerden geçtim. Hepsini kısım kısım videolar yapıp sizlerle paylaşacağım. İlk etapta ben e, aslında eşimle beraber tüp bebeğe başvuru yaptık biz. Tabii ki ilk başvuru yaptığımız zaman şöyle bir şey, neden olmuyor diye sorguluyorduk. Yani neden olmuyor, niçin olmuyor diye. O kadar zihnimiz meşguldü ki. En sonunda tüp bebeğe başvurmaya karar verdik ve e, tüp bebek başvurusu yaptık açıkçası. İlk e, zamanlar, ilk ayda belirli e, periyotlar var işte. E, belirli tahliller istendi, onlar verildi. Tabii ki bu süreç o kadar kısa bir süreç değil, biraz uzuna yayılan bir süreç. Biz ilk etapta ilk tahlillerimizi verdik. Akabinde benim ikinci ay tekrardan doktora gitmem gerekiyordu. Ee, ve ben o süreçte çok ciddi bir gribal enfeksiyon geçirdim. Çok hastalandım. Gidecek halim yoktu. Doktor aradım. Hani ben bu ay gelemiyorum. Önümüzdeki ay gelsem olur mu diye. E, tabii ki dedi. Zaten sonuçların dedi, diğer sonuçları da bekliyoruz dedi. Herhangi bir şey olmaz dedi. Önümüzdeki ayda gelebilirsiniz rahatlıkla dedi. Tamam dedim, kapattım telefonu o süreç içinde. Ondan sonra düzeldim, grip geçti. Bir sonraki aya randevulaştık biz. Tabii ki bu randevuya e, gidecektim, gidemedim. Çünkü bekledim. Yani hani o dönemde reglide bir gecikme oldu. Bekledim, bekledim, bekledim. Bir baktım ki hamileyim. Yani gerçekten o kadar e, değişik bir şeydi ki. Çünkü yıllarca istediğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sonrasında akabinde bir şeye başvuru yapıyorsunuz. Hani neden olmuyor diye ya da farklı yollarla işte bir çocuk sahibi olmak istiyorsunuz. Ve bir bakıyorsunuz vakti zamanı ne zaman gelince o zaman oluyormuş. Tabii ki bunun tedavi süreçleri var, diğer türlü süreçler var. Fakat o dönemde de bir şey oldu. Zihnen aslında şöyle bir sürece girdim. Ya nasibimde varsa olur dedim zaten. Nasibimde varsa, eğer bu yolla olmuyorsa bu yolla gelecek. Yani bunu kabul ettim aslında. Sonra zihnimi hiç o yönle yormamaya çalıştım.
Hani öncesinde neden olmuyorlar vardı. Sonrasında işte başvuru yaptığım o süreç vardı ki gerçekten e, kolay bir süreç değil. Gerçekten kolay bir süreç değil. Hani e, şöyle bir şey, bunun psikolojik boyutu çok farklı bir şey. E, şu anda gerçekten bunun için tedavi gören herkese e, şifa gönderiyorum. Diliyorum ki e, kalbinden, gönlünden geçen her şey kolaylıkla olsun. E, gerçekten Rabbim e, kolaylıkla sizlere, bu yollardan geçen herkese nasip etsin. E, çünkü psikolojisi gerçekten hani kişi yaşayınca bilemezmiş derler ya. Bu gerçekten doğru bir kavram. Ne kadar empati kurmaya çalışsak da insan içine girdiği zaman anlıyormuş. Benim nasibim bu yönlü oldu. Tüp bebeğe gerek kalmadan, yani başvuru yaptım, tahliller verdim, ikinci tahlile geçecekken işte prosedürler gereği kendiliğinden gelen bir güzellik oldu. Ee, bazı insanlarda bu olmayabilir. Aşılama yöntemi diğer yöntemlerle yola devam edilebilir. En büyük duam, en güzel duam sizlere, isteyen herkese Rabbim nasip etsin. Gerçekten güzelliklerle nasip etsin. Bu benim e, ilk hamileliğimi öğrendiğim evre aslında. Yani hani o doktora gitmediğim anda ilk hamileliğimi öğrendiğim e, evrede e, şaşkınlığa döndüm ve şöyle oldum, ağladım resmen. Yani hani ya gerçekten dedim, şaka değil gerçek herhalde bu dedim. Yani hani o an ne hissettim, ne hissettim, o kadar değişik duyguların içindeydim ki yani hani bir yandan yıllardır istiyorsunuz, olmuyor. Bir yandan tüp bebeğe başvuru yapıyorsunuz. Bir yandan e, tam tahliller verirken o ay gribal bir enfeksiyon geçiriyorsunuz, gidemiyorsunuz. Ve bir bakıyorsunuz gerçekten e, bu bir mucizeydi benim için. Ve e, şükrettim. Gerçekten dedim ki e, Rabbim sana şükürler olsun dedim. Yani hani e, doğru zaman bu zamanmış dedim. Hissettiğim buydu yani. Hani o an hissettiğim buydu. E, benden daha güzel hislere kapılıp daha kolaylıkla, daha böyle isteyen kişilere Rabbim nasip etsin. Ben gerçekten bunu yürekten diliyorum sizlere. Bu süreç böyle geçti. Aylara böldüğüm zamanki evrelerde ise şöyle oldu. İlk üç aylık dönemimi anlatmak istiyorum size. Zaten ilk e, anlattığım süreçte beş buçuk haftalıkken ben bu gerçeği öğrendim. Bebeğimin olacağını. E, akabinde e, doktora gittim, kontrolünü yaptırdık. Her şey sağlıklı, gayet güzel görünüyordu. Altıncı hafta itibariyle şiddetli mide bulantılarım başladı.
Bu nasıl bir evreydi benim için? Yani e, sürekli zaten e, gebelikte de ilk beş buçuk haftası diyorum ya, o gribal enfeksiyondan sanıyordum ben bu uyku modlarımı falan. Aslında onunla alakası yokmuş, bebekle alakalıymış. İçimdeki küçücük e, bebişim e, uyku yapmış bende. Yani hani böyle kalkıp gitmek istemiyorum, işe gitmek istemiyorum, sürekli uyku haline geçmek istiyorum. E, öyle bir ağırlık var. Yani kimse bana dokunmasın, ben yatakta kalkmayayım ya da oturduğum yerde başımı bir yere koyduğum zaman direkt uyuyakalıyordum böyle. Beş buçuk haftalık geçti, altıncı haftaya girdim. Mide bulantılarım başladı. Tabii bu altıncı haftanın sonunda yedinci haftayla beraber çok şiddetlendi. Ee, doktorumun kontrolünde mide bulantı hapı kullandım. Fakat mide bulantı hapları da bir noktaya kadar bana fayda sağladı. Evet, kullanıyorum fakat tekrardan mide bulantıları, kusmalar falan. Ee, yani hani o süreç benim için bayağı bir ağır geçti aslında. Hatta hani bir gün hiç unutmuyorum. Evde lavaboyla salon arasında mekik dokuduğumu hatırlıyorum ve sonrasında hiçbir şeyi yemek istemedim. Yemedim yani. Uyuyakalmışım yani. Uyumak istedim sadece yani. Artık o kadar istifradan usanmıştım ki. Ama tabii bir şey de diyemiyorsunuz. Çünkü o kadar çok istediğiniz, arzuladığınız bir şey ki yani o psikoloji çok farklı bir şey. Uyumak istiyorum dedim ve uyudum yani. O süreçte, o mide bulantı süreçlerim çok atak yapmıştı. Özellikle onuncu hafta ile on ikinci hafta arasında bayağı bir atak yaptı. on altı, on yedi, on sekizinci, on sekiz, on dokuzuncu haftaya kadar, on sekizinci haftaya kadar sürdü sürdü on dokuz on dokuzuncu haftada bayağı bir yavaşladı. yirminci haftayı bebek gibi geçirdim. Yani mide bulantım yok falan böyle diye düşünüyorum. yirmi birinci haftada o kadar şiddetli bir mide bulantısı geldi ki beş günüm yok bende yani. beş günüm yok. Yani hani o ilk e, aylarda yaşadığım mide bulantıları, istifralarla bu yirmi birinci haftada yaşadığım arasında dağlar kadar fark vardı. Yani o halime dönüp şükretmeye başladım. Çünkü yirmi birinci haftadaki yaşadığım evre Beni benden aldı. O kadar, o kadar yoğun ve kötü geçti yani o yirmi birinci hafta. Ve yine bir süre sonra şöyle oldu bende. Evet, yine mi kusacağız Fatmacığım, <laughs> hadi gidelim kusalım yani. Hani artık böyle tiye almaya başladım. Çünkü gerçekten hani bazı kişilerin olmuyor yoğun olarak. Ama bende şiddetli olan bir şeyler vardı. O da mide bulantısıydı. Ve bende uyku. Ben uykuya düştüm yani. Hani çalışıyorum, evet işe gelip gidiyorum, yapıyorum, ediyorum. Fakat eve gittiğim an yedi sekiz hiç fark etmiyor. Gözümü kapatıyorum, sabah güne açıyorum. O şekilde oldu. İlk üç aylık dönemim bu şekilde geçti. Zaten dördüncü, beşinci, altıncı ayları da size anlatacağım. yirmi birinci haftalık zaten bir altıncı ayın sürecine giriyordu. Tekrardan sizlere detaylı olarak ikinci evrede neler yaşadığımı da anlatacağım. Bu benim ilk hamilelik sürecim ve ilk üç aylık sürecim. Sorusu olan, yazmak isteyen kişiler varsa yazabilirler. Tüm samimiyetimle cevap verebilirim. Nasıl beslendim o kısımları da anlatacağım. Sadece bu bir e, fragman gibi düşünelim. Beslenme şeklimi kesinlikle sizlere <laughs> önermiyorum ama ben e, bu şekilde bastırabildim mide bulantılarımı. E, onu da anlatacağım sizlere yeri geldiği zaman. Kendinize çok güzel bakın. Tüm bebek sahibi olmak isteyen anne ve babalarımıza yürekten, e, kalben dua ediyorum. Rabbim gerçekten en hayırlı, en güzel zamanda kolaylıkla sizlere de nasip etsin. Sevgiyle hoş ve güzel kalın.